Merhaba arkadaşlar. Bugün böbrek hastaları oruç tutabilir mi konusu üzerinde konuşacağız sizlerle. Birçok hastamız bu 3 aylara girdiğimiz dönemde Ramazan ayı geldiğinde bize ne soruyorlar? İşte oruç tutabilir miyim? Tutmak istiyorum. Bir engeli var mı yok mu? Böbreklerim daha da bozulur mu? Bozulmaz mı? Gibi birçok soruları var. Biz bunları sizler için derledik ve bu videoyu yaptık. Bu video yalnız iki bölümden oluşacak. Bu birinci kısımda genel kurallardan bahsedeceğim. İkinci bölümdeki videomuzda ise işte böbrek nakli olanlar, protein kaybı olanlar, diyalize giren hastalar, tek böbrekli olanlar gibi birçok özel gruplarda oruç tutup tutmama konusunu ayrıca inceleyeceğim. Şimdi genel olan kısmını sizlerle birlikte konuşalım. Şimdi bir insan hasta ise Ramazan'da oruç tutabilir mi? Şimdi oruç öncelikle bir ibadettir arkadaşlar. Hem bedenimize hem de ruhumuza birçok faydası bulunmaktadır. Sağlıklı insanların oruç tutması gerçekten çok faydalıdır. Orucun özellikle karaciğer, beyin, kalp, damar hastalıkları, bağışıklık sistemi, kan, pankreas, yumuşak doku gibi birçok sisteme, organa faydası bulunmaktadır. Fakat böbrek hastalarında özellikle susuzluktan dolayı soru işaretleri var. Çünkü susuzluk böbrek hastalığının daha da ilerlemesini, diyalize girmiyorsa diyalize girmesini hızlandırabilir. Onun için susuzluk konusu bizi tereddüte düşürüyor ve bundan dolayı da böbreğe zarar verme durumu olabilir. Bir insanın oruç tutmasına engel bir hastalığı varsa o kişinin oruç tutmaması da Allah'a itaat etmek demektir. Neden? Çünkü Allah hasta olanların oruç tutmamasını söylemektedir. Eğer bir kişi oruç tutmasına engel bir hastalığı olduğu halde oruç tutarsa ibadet edeyim derken hem sağlığından olur hem de Allah'ın verdiği izni göz ardı etmiş olur. Yani dolayısıyla bir hastalığınız varsa engel bir durum, oruç tutmamanız gerekiyor. Peki Ramazan'da oruç tutmak isteyen bir hastanın oruç tutmasına veya tutmamasına kim karar verir? Bunun karar merci müftü veya din görevlisi değildir arkadaşlar. Müftüler veya din görevlileri bir böbrek hastasına oruç tutup tutmayacağını söyleyemez. Buna karar verecek olan hastayı takip eden nefroloji uzmanı veya iç hastalıkları uzmanı olmalıdır. Çünkü müftülük veya din görevlisi sadece dini yönden fikir beyan edebilir. Tıbbi açıdan fikir beyan edemez. Bunu söyleyecek olan kişi hastayı birebir takip eden doktor olması lazım. Peki kronik böbrek hastalığı olanlarda Ramazan orucunun böbreklere etkisini araştıran herhangi bir yayın var mıdır? Bu konuda da bir derleme yaptım. Maalesef konu ile ilgili çok az sayıda yayın bulunmaktadır. Genel bir karar vermek bu nedenle doğru değildir. Yapılmış olan yayınları şöyle bir gözden geçirecek olursak Türkiye'de yapılmış olan bir çalışmada evre 3 ila evre 5 kronik böbrek hastalığı olan, yani glomerül filtrasyon hızı, böbreğin çalışma oranını gösteren GFR değeri 60'ın altında olan hastalarda, henüz diyalize girmeyen 95 hastada bir araştırma yapılmış. 30 gün boyunca, yani Ramazan süresince 17,5 saat oruç tutmuş bu hastalar Ve böbrek değerlerinde bozulmaya yol açmadığı gösterilmiş bu Ramazan orucunun. Başka bir çalışmada da yine 12 saatten az süren oruçların hastaların sodyum, potasyum, kalsiyum, fosfor gibi elektrolitleri, glomerül filtrasyon hızını ve protein kaybına herhangi bir zararı olmadığı gösterilmiş. Yine Londra'da yapılan bir araştırmada evre 3 kronik böbrek hastalığı olan, yani GFR'si 60 ile 30 arasında olan hastalarda, diyabetik hastalarda 19 saat orucun hastaların kilosuna, kan basıncına, kreatin değerine, 3 aylık şeker ortalaması olan hemoglobin A1C değerine, kolesterol ve protein kaybı üzerine olumsuz etkisinin olmadığı gösterilmiş. Fakat hasta sayıları tabii az burada. Yine oruç tutan ve tutmayan gruplar arasında akut böbrek hastalığı, kan şekeri düşmesi denen hipoglisemi, kalp ve damar hastalıkları açısından da Ramazan boyunca bir farklılık olmadığı gösterilmiş. Tabii bunlar olumlu olan şeyler ama hastaların evrelerine bakacak olursak genelde iyi olan hasta grubu, yani glomerül filtrasyon hızı 60 civarında olanlar, henüz diyalize girmeyen hastalar, bunlarda olumlu etkisinin olduğu gösterilmiş. Peki kronik böbrek hastalarında Ramazan orucu tutmanın böbreklere etkisi konusunda yayınlanmış olan herhangi bir kılavuz var mı? Bunu da araştırdım arkadaşlar sizler için. Maalesef böyle bir kılavuz bulunmamaktadır. Oruç tutmak isteyen akut veya kronik böbrek hastaları ile ilgili olarak hangi durumlarda oruç tutulabileceği yönünde yayınlanmış bir tıbbi kılavuz bulunmamaktadır. Sadece diyabet hastaları ile ilgili yayınlanmış olan bir kılavuz bulunmaktadır. Oruç konusunda mümkünse her hastanın kendisini takip eden doktoruna danışarak buna karar vermesi daha uygun olacaktır. Genelleme yapmak doğru değil. Hangi evrede olursa olsun bütün kronik böbrek hastaları oruç tutabilir demek doğru değil. Hangi evrede olursa olsun bütün böbrek hastaları oruç tutamaz demek, bu da doğru değil. Her hasta kendi içinde değerlendirilmesi lazım. Uygun olan hastaların oruç tutmasına ve tutmamasına karar verilmesi gerekiyor. Yani her hasta kendi içinde değerlendirilmeli ve oruç konusuna yaklaşım bireyselleştirilmelidir. Peki böbrek hastalarında Ramazan orucu neden risklidir? Sağlıklı bir insan belirli bir süre susuzluğa ve açlığa rahatlıkla dayanabilir. Hiçbir sorun oluşturmuyor. Sağlıklı bir insanın günde ortalama 16 saat oruç tutması genellikle hiçbir sorun oluşturmuyor. Hatta sağlık için birçok faydası bulunmakta. Ama böbrek hastaları için oruç tutmak riskli olabilmektedir. Bu da susuzluktan dolayı. Çünkü oruç tutma süresinin özellikle 16 saatin üzerinde olduğu uzun yaz dönemlerinde oruç tutulması susuzluk nedeniyle var olan böbrek hastalığının daha da kötüleşmesine yol açabilmektedir. Ayrıca böbreklere asıl zararlı olan olay açlık değil, susuzluktur arkadaşlar. Böbrekler susuzluk dediğimiz dehidratasyona karşı oldukça hassastır.
Ve hastalar susuz kaldığı zaman başka neler oluyor? Bir, tansiyonda düşme olabiliyor. Tansiyon düşmesi oldu mu böbrek perfüzyonu, kan dolaşımı da bozulabiliyor ve dolayısıyla böbrek yetmezliği daha da ilerleyebiliyor. Ayrıca idrar miktarında azalma oluyor vücutta. Bu da vücuttaki toksik maddelerin atılımını yine yavaşlatabiliyor. Vücutta biriken toksinlerin diğer organlara zarar verme riski artabiliyor. Kanın akışkanlığında azalma, yani hiperviskosite dediğimiz bir durum meydana gelebiliyor. Bu da pıhtı oluşumuna neden olabilir. Ayrıca böbreğin daha fazla bozulup hastaların daha erken dönemde diyalize girmesine neden olabilmektedir. Bütün bunlar hangi hastalarda oluyor? Kronik böbrek hastalığı olanlarda oluyor. Normal insanlarda, sağlıklı insanlarda bunlar gelişmez. Böbreğin çalışma oranını gösteren glomerül filtrasyon hızı dediğimiz GFR ve kreatin değeri ile oruç tutma arasında bir ilişki var mıdır? Evet, bunu da sizler için derledim. Glomerül filtrasyon hızı yani GFR'si 60'ın altında veya kreatin değeri 1,5'un üzerinde olan kronik böbrek hastalarının oruç tutması risklidir arkadaşlar. Nefrologlarından veya takip eden doktorlarından onay alarak ancak oruç tutabilir bunlar. GFR'si 60'ın üzerinde olan, kreatin değeri de 1,5'un altında olanlar oruca bağlı böbrek hasarı oluşması açısından düşük risk grubuna girmektedirler. Bunlar da genellikle oruç tutabilirler. Böbrek çalışma oranı 60 ile 30 arasında olanlar ise böbreğin çalışmasını gösteren GFR değeri 30 ile 60 arasında olanlar ise orta risk grubuna sahiptirler. Yani oruç tutup tutmamasını yine doktorlarına danışabilirler. Tutabilen de olabilir bu grupta, tutamayan da olabilir. 30 ile 15 arasındaysa eğer böbrek çalışma oranı, beraberinde kalp ve damar hastalıkları da eşlik ediyorsa bu hastalar oruç tutmamalıdır. Ama kalp ve damar hastalığı yoksa ancak çok sıkı takiple oruç tutabilir bu hastalar, doktorlarından onay alarak. Peki böbrek çalışma oranı ileri dönem dediğimiz 15'in altındaysa ne oluyor? Bu hastaların oruç tutması risklidir ve oruç tutmamaları lazım. Peki böbrek hastalığı zemininde bazen de akut böbrek hasarı dediğimiz tablo oluşabiliyor. Örneğin ağrı kesici kullanmış oluyor, grip nezle geçirmiş oluyor. Böbrek değerinde ani yükselmeler oluyor. Bunların da yine oruç tutması uygun değildir arkadaşlar. Çünkü akut böbrek hasarı ilerleyip hastayı son dönem böbrek hastalığına götürebilir. Yine böbrek çalışma oranı 30'un altında olan ve idrar söktürücü kullanan 70 yaş üstü kişiler de yine risk altındadır oruç tutma açısından. Zaten hastalarda susuzluk oluyor. Bir de idrar söktürücü kullanırsa, özellikle de yaşlı hastalar böbrek çalışma oranında 30'un altındaysa bunlarda böbrek perfüzyonu daha da bozulup hasta diyalizlik olabilir. Onun için bunların da uzak durması lazım. Ayrıca hipoglisemi dediğimiz şeker düşmesi problemi olan hastaların, yine tansiyonu kontrol altında olmayan hastalarında oruç tutmaması gerekir. Ayrıca gün içerisinde 4'ten fazla ilaç kullanmak zorunda kalan, mesela gündüz de kullanması gerekiyor. İşte 6 saatte bir kullanım olabiliyor bazen ilaçlarda. Yine bunlar da glomerül filtrasyon hızı dediğimiz böbrek çalışma oranına bakılmaksızın aksi belirtilmedikçe oruç tutmamaları gerekiyor. Bunları ayrıntılı olarak ikinci videoda zaten bahsedeceğim. Peki oruç tutmasına izin verdiğimiz böbrek hastaları nelere dikkat etmesi lazım? Erken evre kronik böbrek hastalığı varsa, yani erken evre ne demek? Evre 1 ve 2'de 3'ü de buna katabiliriz. Yani glomerül filtrasyon hızı 60 ve üzerinde olan hastalarımız haftalık olarak üre, kreatinin, sodyum, potasyum ve fosfor ile GFR ölçümü yaptırmalıdır. Tahlillerde böbrek fonksiyonlarını gösteren serum kreatin değerinde Ramazan öncesi düzeyine göre %30'dan fazla bir yükselme varsa bu hastalar oruç tutmamalıdır. Örneğin kreatin 1,5 diyelim. %30'u kaç yapıyor 1,5'un? 0,45, yani 1,5 iken 1,95 ve üzerine çıktıysa bir hafta sonra yapılan tahlillerde %30'dan fazla artış oluyor. O zaman orucu bırakması lazım bunların. Çünkü böbrek yetmezliğine gidişi hızlandırıyor. Peki eğer kreatin değeri veya GFR değeri stabilse, aynı değerde kaldıysa bu hastalarımız oruç tutmaya devam edebilirler. Oruç tutmasına izin verilen veya kendi isteğiyle Ramazan orucu tutan böbrek hastalarında haftada 2 kilogramdan fazla kilo alımı varsa, bacaklarda ve yüzde şişlik geliştiyse, nefes darlığı geliştiyse, uykuya eğilim varsa, iştahlarında kaybolma söz konusuysa, bulantı, kusma, tansiyon kontrolünün bozulması gibi durumlar varsa hastalar hemen doktora gitmesi lazım ve oruçlarına ara vermesi veya bırakması gerekiyor. Gerekmedikçe bu hastalarımız güneş altında dolaşmamalıdır. Çünkü bu durum hem susuzluğun daha da artmasına, hipertansiyonun tetiklemesine, hatta beyin kanamasına yol açabilir. Oruç tutmasına izin verdiğimiz hastalarımız mutlaka sahura kalkmalıdır ve gerekli kalori, sıvı ve mineral ihtiyacını sahura kalkarak almalıdır. Peki oruç tutmasına izin verdiğimiz hastalar ne kadar su içmesi lazım? Normal idrarı olanlar için söylüyorum bunu. Aksi belirtilmedikçe İftardan sahurun bitişine kadar 1,5 litre su ve yarım litrede su dışı sıvı, yani toplam 2 litre sıvı tüketilmesi lazım. Aksi bir durum belirtilmediği sürece. Bu miktar iftar ve sahur arasının çok kısa olduğu durumlarda içmek hem zor hem de risklidir. Bazen oluyor ki iftarla sahur arası çok kısa bir süre, hemen bunu içemeyebiliyor hasta. Suyun hepsi kısa sürede eğer içilirse ne olur arkadaşlar? Dilüsyoner hiponatremi dediğimiz sodyum değerinde ani düşme ve beyin ödemi tablosu geliştirebiliyor bu hastalarda ve ani tansiyon yüksekliğine sebep olabilir. Onun için bu sıvıyı aynı anda veya kısa sürede tüketmememiz lazım. Süreye yaymamız gerekiyor. İçilecek su ve sıvı zamana yayılarak içilmesi lazım. Bunun için de önerim şu: İftarda ortalama 1 litreden fazla sıvı tüketilmemesi lazım.
İftarda yarım litre su ve yarım litre de çay ve çorba olmak üzere diğer sıvılar tüketilebilir. Yani toplam 1 litre oluyor. Yarım litre su, yarım litre de diğerleri. Sahura kadar olan dönemde yarım litre su ve yarım litre de diğer sıvılardan da alabilir. Sahurda da geri kalan yarım litreyi tüketebilir hastalar. Yani ortalama 2 litre bu şekilde sıvı almış olur. Tekrar özetleyecek olursak iftarda yarım litre su içiyorsunuz, sahurda yarım litre su içiyorsunuz. İftarla sahur arasında yine yarım litre su içiyorsunuz. Ayrıca yarım litre de diğer sıvılardan, çaylar, çorbalardan tüketebilirsiniz. Peki oruç tutmasına izin verdiğimiz hastalar ne kadar tuz tüketebilir? Normalde tuzun fazla alınması bildiğiniz gibi tansiyon yüksekliğine, kalp yetmezliğine, akciğer ödemine yol açabiliyordu. Fakat hiç tuz alınmaması da riskli. Hiç tuz alınmadığı zaman da hiponatremi dediğimiz tablo ve beyin ödemi, beynin içerisine su girmesi tablosu olabilmektedir. Bu nedenle oruç tutanların aksi belirtilmedikçe sahur ve iftarda toplam 1 veya 2 çay kaşığı üstü silme iyotlu kaya tuzu tüketmelerini öneriyorum. Yani bu da 3 ile 6 gram arasında oluyor. 3 gram ortalama yeterli. Fakat tansiyon düşüklüğü olan, işte sodyum kaybı olan hastalar bir çay kaşığı üstü bombede alabilir. İftar ve sahurda yüksek potasyum ve fosfor içeren gıdalardan da kaçınılması gerekiyor. Evet, hepinize hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.